Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah Berat gecemiz mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. 50 senelik bir manevi ibadet ömrünü, 50 senelik bir manevi ibadet ömrünü ehli imana kazandırabilen Leyle-i Berat'inizi ruhu canımızla tebrik ederiz. Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu medrese-i Yusufiye'de ders arkadaşlarım, bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir. Leyle-i Berat bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyeti nevindendir. Ayet-i kerimede de Duhan suresinde var. Bütün hikmetli işler diyor o gecede tefrik olunur. Yani birbirinden ayırt edilir. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre hikmetli işlerin birbirinden ayırt edilmesi şu şekilde cereyan etmektedir. Bu seneden gelecek seneye kadar meydana gelecek olayların hepsi ayrı ayrı melekler tarafından defterlere yazılır. Rızıklar, eceller, zenginlik, fakirlik, ölümler, doğumlar hep bu esnada kaydedilir. O yılki hacıların sayısı bile bu devrede takdir olunur. Herkesin ve her şeyin o sene içindeki mukadderatı bu gece kaydedilir. Mesela diyor rızıkla alakalı defterler Mikail aleyhisselama verilir. Bu gecede savaşlarla ilgili defterler Cebrail aleyhisselama, amellerin nüshası dünya semasında görevli melek olan İsrafil aleyhisselama verilir ki bu büyük bir melektir. Ölüm ve musibetlerle ilgili defter de Azrail aleyhisselama teslim edilir. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi, her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir ameli salihin, her bir salih amelin Ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20 bine çıkar. Yani bu gece insan mesela Kur'an'dan bir harf okusa, yaptığı bir iyilik, bir sevap 20 bin ile çarpılıyor. Bir besmele çekse 20 bin tane besmele çekmiş sevabı yazılıyor bu gecede. Her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20 bine çıkar. Sair vakitte 10 ise Cenab-ı Hakk'ın rahmeti değil mi? Mesela iyiliklere insan mesela niyet ettiği zaman Cenab-ı Hak diye direkt yazıyor. Fiiliyata geçirdiği zaman iyilikleri, sevapları fiiliyata geçirdiği zaman 1'e 10 sevap veriyor. Bazı vakitte mesela Recep ayında mesela 1'e 100, Şaban ayında 1'e 300. Mesela Ramazan'ın her bir günü 1'e 1000, Berat gecesinde 1'e 20 bin, Kadir gecesinde de 1'e 30 bin sevap veriliyor yapılan amellere. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti demek ne kadar nihayetsiz olduğunu insan anlıyor. Sair vakitte 10 ise şuhur-u selasede 100'e ve 1000'e çıkar. Ve bu kutsi leyali meşhurede 10 binler, 20 bin veya 30 binlere çıkar. Bu geceler 50 senelik, bu geceler 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Yani güzel değerlendirebilirsek eğer bu gece 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la, istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la, istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Ey insan! Senin elinde gayet zayıf fakat seyyiatta ve tahribatta eli gayet uzun ve hasenatta eli gayet kısa cüz-i ihtiyari namında bir iraden var. Ey insan! Senin elinde gayet zayıf fakat seyyiatta ve tahribatta eli gayet uzun ve hasenatta eli gayet kısa cüz-i ihtiyari namında bir iraden var. O iradenin bir eline duayı ver ki silsile-i hasenatın bir meyvesi olan cennete eli yetişsin. Ve bir çiçeği olan saadet-i ebediyeye eli uzansın. Diğer eline istiğfarı ver ki onun eli seyyiattan kısalsın.
yetişmesin. Demek dua ve tevekkül meyelan-ı hayra büyük bir kuvvet verdiği gibi istiğfar ve tövbe dahi meyelan-ı şerri keser, tecavüzatını kırar. Yani dua ve tevekkül insanın hayır meyillerine kuvvet verdiği gibi tevbe ve istiğfar dahi insanın şerre olan meyillerini ne yapıyor? Kesiyor, ortadan kaldırıyor. Yani tevbe ve istiğfar sadece işlenilen günahlara değil, günahlara girmemek için de insan tevbe ve istiğfar çekmesi gerekiyor. Değil mi? Peygamber Aleyhisselam mesela rivayetlerde de geçiyor. 100 defa, değil mi? 70 defa tevbe istiğfar ettiği söyleniyor sadece bir günde. Yani çünkü insan mesela tevbe istiğfar içinde olsa, mesela yolda giderken, değil mi? Mesela tevbe istiğfar ediyoruz. Bir taraftan günahlarımızın affı için dua ederken öbür taraftan insan ne yapamaz? Günaha giremez yani. Tevbe istiğfar insanın şerre olan meyillerinde ne yapıyor? Kesiyor. Yani bu gece mesela dua çok önemli. Yine hadiste var. Peygamber Aleyhisselam bu gece için buyuruyor. Şaban'ın 15. gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle, gündüzü de oruçlu olarak geçirin. Şaban'ın 15. gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle, gündüzü de oruçlu olarak geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir. İstiğfar eden yok mu affedeyim ve bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu hemen rızık vereyim. Başına bir musibet gelen yok mu hemen sağlık ve afiyet vereyim. Böylece tan yerinin ağarmasına kadar, fecir vaktine kadar bu şekilde devam eder. Yine başka bir hadiste Peygamber Aleyhisselam buyuruyor. Muhakkak ki Allahu Teala Şaban'ın 15. gecesi, yani Berat gecesinde dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve Beni Kelb kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca insanları mağfiret eder. Cenab-ı Hak inşallah bu geceden istifademizi ziyade eylesin. Yine beiüzzaman Hazretleri dua ile ilgili böyle birkaç yer okuyalım. Ondan sonra da inşallah. Dua ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Dua ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Çünkü dua eden adam duası ile gösteriyor ki, dua eden adam duası ile gösteriyor ki, Bütün kainata hükmeden birisi var ki en küçük işlerime ıttılağı var ve bilir. En uzak maksatlarımı yapabilir. Benim her halimi görür, sesimi işitir. Öyleyse bütün mevcudatın bütün seslerini işitiyor ki benim sesimi de işitiyor. Bütün o şeyleri o yapıyor ki en küçük işlerimi de ondan bekliyorum, ondan istiyorum. İşte duanın verdiği halis tevhidin genişliğine ve gösterdiği nur-u imanın halavet ve safiliğine bak. Ne dedi? Dua ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Çünkü insan duasıyla neyi gösteriyor? Bütün kainata hükmeden, yani zerreden yıldıza kadar her şeyi kabzasında tutan, elinde tutan birisi var ki en küçük işlerime ıttılağı var. Değil mi? Mesela kalbimin içinden geçen benim isteklerimi ne yapıyor? Duyuyor. Midemin mesela, değil mi, açlık arzusu var. Değil mi? Açlık ihtiyacını envai çeşit rızıklarla ne yapıyor? Zemin yüzünde yaratarak kabul ediyor. Kalbimin ihtiyacı, ruhumun ihtiyacı, aklımın ihtiyacı, bütün o ihtiyaçlara ne yapıyor? İmdadıyla imdad ediyor yani. Bütün kainatı hükmeden birisi var ki en küçük işlerime ıttılağı var ve bilir. En uzak maksatlarımı yapabilir. Benim her halimi görür. Benim her halimi görür, sesimi işitir. Öyleyse bütün mevcudatın bütün seslerini işitiyor ki benim sesimi de işitiyor. Bütün o şeyleri o yapıyor ki en küçük işlerimi de ondan bekliyorum, ondan istiyorum. İşte duanın verdiği halis tevhidin genişliğine ve gösterdiği nur-u imanın halavet ve safiliğine bak. Gul ma ya'be'u biküm Rabbi levla duaüküm sırrını anla. Yani Cenab-ı Hak ayet-i kerimede duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var buyuruyor. Değil mi mesela? Yine 23. sözde de var. Kısa kısa okuyalım inşallah. İman diyor, duayı bir vesile-i kat'iye olarak iktiza ettiği. Duayı kat'i bir vesile olarak iktiza ediyor. Dua, iman. Çünkü her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elinde, her şey onun emriyle halloluyor. Yani buna inanan birisi, değil mi? O zaman kimden isteyecek? Ondan isteyecek yani. İman, duayı bir vesile-i kat'iye olarak iktiza ettiği, yani günahlarımızı ancak o affedebilir. Değil mi? Arzu ettiğimiz bütün maksatlarımızı ancak o verebilir. Cenneti istiyoruz, onun elinde. Cehennemden, değil mi? Azad olmak istiyoruz. Azad olmak onun elinde. Cehenneme sebep olacak günahlardan kurtulmak istiyoruz. Ondan da bizi kurtaracak o. Değil mi mesela?
Cevşenül Kebir var değil mi? Peygamber Aleyhisselam'ın okuduğu sünnet olan Cevşenül Kebir 1001 ismiyle cehennemden kurtulmayı dua ediyor. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman aman hallisna minen nar. Yani cehennemden kurtulmak için dua etmek, değil mi? Cehenneme vesile olan günahlardan kurtulmak için de yapılan duadır aynı zamanda yani. İman, duayı bir vesile-i kat'iye olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde gul ma ya'be'u biküm rabbi levla duaiküm buyuruyor. Hem de eğer diyor vermek istemeseydi, yani Cenab-ı Hak vermek istemeseydi bize istemek vermezdi. Yani vermek istiyor ki bize istemek vermiş. Her hayır onun elindedir. Her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz amali saliha yanında kaydedilir. Bütün hayrat onun elinde, bütün hasenat onun defterinde, bütün ihsanat onun hazinesindedir. Bak, bütün hayrat onun elinde, bütün hasenat onun defterinde, bütün ihsanat onun hazinesindedir. Öyleyse hayır isteyen ondan istemeli, iyilik arzu eden ona yalvarmalı. Cenab-ı Hak inşallah duadan da hissemizi bu gece ziyade eylesin. Ben asıl 26. sözden, İhtiyarlar Risalesi'nden 8. ricayı okuyacağım inşallah. <clears throat> 8. rica, ihtiyarlığın alameti olan beyaz kıllar saçıma düştüğü bir zamanda, ihtiyarlığın alameti olan beyaz kıllar saçıma düştüğü bir zamanda, gençliğin derin uykusunu daha ziyade kalınlaştıran harbi umuminin dağdağları ve esaretimin keşmekeşlikleri ve sonra İstanbul'a geldiğim vakit ehemmiyetli bir şan ve şeref vaziyeti, hatta halifeden, Şeyhülislam'dan, başkumandandan tut, ta medrese talebelerine kadar haddimden çok ziyade bir hüsnü teveccüh ve iltifat gösterdikleri cihetle gençlik sarhoşluğu ve o vaziyetin verdiği halet-i ruhiye o uykuyu o derece kalınlaştırmıştı ki adeta dünyayı daimi, kendimi de layemutane, yani hiç ölmeyecek gibi, ölümsüz gibi dünyaya yapışmış bir vaziyeti acibede görüyordum. Aslında beiüzzaman Hazretleri bize anlatıyor değil mi?
Başkumandandan tut ta medrese talebelerine kadar haddimden çok ziyade bir hüsnü teveccüh ve iltifat gösterdikleri cihette gençlik sarhoşluğu ve o vaziyetin verdiği halet-i ruhiye o uykuyu o derece kalınlaştırmıştı ki adeta dünyayı daimi kendimi de layemutane dünyaya yapışmış bir vaziyet-i acibede görüyordum. İşte o zamanda İstanbul'un Beyazıt Camii mübarekine Ramazan-ı Şerif'te ihlaslı hafızları dinlemeye gittim. Kur'an-ı Mucizül Beyan semavi yüksek hitabıyla beşerin fenasını ve zihayatın vefatını haber veren gayet kuvvetli bir surette küllü nefsin zâikatül mevt, küllü nefsin zâikatül mevt, yani her nefis ölümü tadacaktır fermanını hafızların lisanıyla ilan etti. Kulağıma girip ta kalbimin içine yerleşip o pek kalın gaflet ve uyku ve sarhoşluk tabakalarını parça parça etti. Yani sanki Kur'an'ı nasıl dinlemek lazım onu da sanki burada izah ediyor. Sadece kulakla değil, bak ne diyor? Kulağıma girip ta kalbimin içine yerleşip o pek kalın gaflet ve uyku ve sarhoşluk tabakalarını parça parça etti. Yani bize tesir etmesi okuduğumuz Kur'an'ın. Camiden çıktım. Daha çoktan beri başında yerleşen o eski uykunun sersemliğiyle birkaç gün başında bir fırtına, dumanlı bir ateş ve pusulasını şaşırmış gemi gibi kendimi gördüm. Aynede saçıma baktıkça beyaz kıllar bana diyorlar, dikkat et. İşte o beyaz kılların ihtarıyla vaziyet tavazzuh etti. Baktım ki çok güvendiğim ve ezvakına meftun olduğum gençlik elveda diyor. Ve muhabbetiyle pek çok alakadar olduğum hayatı dünyeviye sönmeye başlıyor. Ve pek çok alakadar ve adeta aşık olduğum dünya bana uğurlar olsun deyip misafirhaneden gideceğimi ihtar ediyor. Kendisi de Allah'a ısmarladık deyip o da gitmeye hazırlanıyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan küllü nefsin zâikatül mevt ayetinin külliyetinde nevi insani bir nefistir. Dirilmek üzere ölecek.
Ve küre-i arz dahi bir nefistir. Baki bir surete girmek için o da ölecek. Dünya dahi bir nefistir. Ahiret suretine girmek için o da ölecek manası ayetin işaretinden kalbi açılıyordu. İşte bu halette vaziyetime baktım ki medarı ezvak olan gençlik gidiyor, menşei ahzan olan ihtiyarlık yerine geliyor. Medarı ezvak olan, yani zevklerin sanki medarı olan gençlik gidiyor, menşei ahzan olan ihtiyarlık yerine geliyor. Ve gayet parlak ve nurani hayat gidiyor, zahiri karanlıklı, dehşetli ölüm yerine gelmeye hazırlanıyor. Ve o çok sevimli ve daimi zannedilen, çok sevimli ve daimi zannedilen ve gafillerin maşukası olan, yani gafillerin adeta ona aşık olduğu dünya pek süratle zevale kavuşuyor gördüm. Kendi kendimi aldatmak ve yine başımı gaflete sokmak için İstanbul'da haddimden çok fazla gördüğüm makamı içtimainin ezvakına baktım. Hiçbir faydası olmadı. Bütün onların teveccühü, iltifatı, tesellileri yakınımda olan kabir kapısına kadar gelebilir. Değil mi? Dünyevi